Ve artık evimize geldiysek oğlumuz Nota'nın kızımız Güneş'le ilk buluşmasına şahitlik edeceğiz. Gelir gelmez puseti koyduk. Şöyle bir baktı. Bu ne dedi? Şöyle bir koklamaya çalıştı. İlk temas için acaba ne olacak diye biz de heyecanlanmadık değil. Nota normalde çocuklarla pek iyi geçinemez. Çünkü çok böyle mıç mıç olmayı sevmiyor bizimki. Kendini öyle çok sevdiren bir tip değil. İlk temas gerçekleştikten sonra bizimkini yatak odasına koyduğumuz için pek yatak odasına falan uğramadı Nota. Böyle gizli gizli uğruyordu. Neredeyse üç gün boyunca hiç yatak odasına uğramadı. Her zamanki yerinde yatmadı. Tabii fırsat buldukça yanına gitmeyi de ihmal etmedi. Arada bir biz yanında yokken çaktırmadan gidip onu koklamaya, izlemeye falan başladı. Dedik vallahi alışacak galiba herhalde. Ufak ufak hediyeler vermeye başladık ona böyle alışsın diye. Bu taktiklerin pek işe yaradığı söylenemez. Varsa sizin bildiğiniz yöntemler bizimle de paylaşmayı unutmayın. Çünkü artık evde dört kişiyiz. İlk bir haftanın sonunda bayağı ilerledik ama Nota ben gece gaz çıkarırken ilk defa her zamanki yattığı yere çıktı ve bizi izledi. En çok da bunların karavandaki hallerini çok merak ediyoruz. İnşallah o günlerde gelir.
Çok
Sormuştunuz, çok merak etmişsiniz. Şimdilik durumlar böyle.